Dut ağacında tenekede yaptığım köklendirme. Daha önce yaptırdım. Köklendirme yaklaşık 2 yıl oldu galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Diğer videolarımda var. Bu gördüğünüz dut ağacı yapraklı olan. Bu da yine tenekede yaptığım yaklaşık 1 yıl oldu. Bu sene Aralık ayında tenekeden alıp yere diktim. Ve şurada görüyorsun tomurcuk böyle tutmuş bir dut ağacı. Yerini görüyorsun, yaklaşık el çapıyla beraber bakılırsa şöyle gördüğünüz gibi parmaklarımın saracak şekilde kalınlığı var ve harika bir köklendirme olmuş. Bunu siz de yapabilirsiniz. Çok basit. Az önce gösterdiğim tenekeyi yerleştiriyorsunuz. Şimdi yine göstereyim size ağacı. Hiç ağacın dalını hiçbir şey yapmıyorsun. Ne demir sıkmak, ne yaralamak, ne kabuğunu kaldırmak. Tenekeyi olduğu gibi bağlayın ve bir sene sonra kök atıyor ve alıp onu bahçenize olduğu gibi dikebilirsiniz.